While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. Ondan önce on ikinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi dörtte Tester Application alımı atıldı ama ben başvuramadım. Gecenin üç kırk birinde atılmış. Neyse bakalım. birinci ayın beşi iki bin yirmi beşte bir güncelleme geldi. Brand New Mobile U I, arabayla geri gitme, el freni gibi butonlar falan filan eklenmiş. New Boss, Vehicle, Nitro Funk, Items, Piano, S R üç M, Money Gun, Banana, Peel Gun. Bu pistleri bedavası yakında gelecekmiş. Aşağıda da birisi videosunu atmış piyanonun, izleyelim. Oyuna daha önce eklenen bossları kesemedim çünkü o zamanlar silahım yoktu, iyi kötü vardı, neyse. Nitrofunk buradan açıklamasını okuyabilirsiniz. Nitrofunk bin iki yüz yetmiş dokuz Robux, dokuz bin dokuz yüz kırk adet kalmış. Tipi bu şekilde. Christmas yani kış map'i kaldırıldı. Oyun eski haline döndü. Hızlıca arabayı yapalım.
Hızlıca yola koyulalım ve buraya geldim. Bakalım A K satılacak mı? Görmüş olduğunuz gibi satılmıyor. on bir bin metreye geldim. Görmüş olduğunuz gibi mutant burada. Şöyle hızlıca minigun'ımızı alalım. Onda da minigun var. Ve öldürdük. Görmüş olduğunuz gibi silahı aldım. Tipi bu şekilde. Çantaya koyalım. Üzgünüm A K, seni atmak zorundayım. Diğer A K seni de atayım. Ayrı gayrı olmasın. <laughs> Çantaya koyalım. Burada devrilmiş tır var işte. Bunun içinde. Silahın testini yapalım. on bir bin üç yüz elli sekiz metreye geldim. Böyle bir bina buldum. Şimdi bakalım. üç vuruşta bunu aldım. Aynı. Bunu da üç vuruşta aldım. Neyse çantamıza geri koyalım.
Inventory'e geldim. Bu on birinci ayın yirmi dört iki bin yirmi dörtte gelmişti. Tabii ben silahı daha yeni alıyorum. Nereye düştün? Çantaya koyalım. Böyle. Silah testinin devamını yapmayı unuttum. Çantaya koyalım. Ve mermi yenilendi. Normal shop bulamadım. Zaten A K'nin fiyatı sekiz. Neyse bakalım. üç vuruşta aldım. Ayar gelmiş. Mobiller için. More settings coming soon. Açılsana. Bakalım standart yerine değil çünkü burası full. Unlimited mı? Bu önceki, bayağı bir önceki update'te güncellemene gelen Thor çekicine benzeyen şey unlimited ama bu S R üç M silahı unlimited değil. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.